Merhabalar, Entegre Türk'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Trendyol e-Fatura uygulamamızda fatura kesmenin, fatura görüntülemenin ve fatura iptal etmenin nasıl olduğunu anlatacağız. Öncelikle siparişlerim sayfasına gidelim. Siparişlerim sayfasında böyle bir uyarı görüyorsak, fatura ayarlarım sayfasında doldurmamız gereken alanlar var demektir. Fatura ayarlarım sayfasına gidelim. Bu sayfada dikkat edilmesi gerekenler doldurulacak alanların altına yazılmıştır. Şimdi bu bilgileri dikkate alarak dolduralım. K D V ve kargo bilgileri kısmında bulunan varsayılan kargo firması faturalarınızda gözükecektir. Listede kargo firmanız yoksa diğer kargo seçeneğini işaretleyiniz. Varsayılan K D V, K D V girilmemiş tüm ürünlerinize varsayılan olarak atanır. İstisna kodu kısmını yurt içi satışlarınızda vergi muafiyetiniz varsa seçebilirsiniz. Muafiyetiniz yoksa yok seçeneğiyle devam etmelisiniz. Bu alanda seçim yapacaksanız muhakkak mali müşavirinize danışınız. Ayarlarımız başarıyla kaydedildi. Şimdi fatura kesme işlemine geçebiliriz. İki adet sipariş seçelim ve gönderelim. Faturalarımız başarıyla kesildi. Şimdi kurumsal fatura ve istisna faturasına örnek olması için iki adet fatura keselim.
Faturalarımız başarıyla kesildi. Şimdi kestiğimiz faturaları görüntüleyelim. Kontrol P kısa yolu ile yazdırabilirsiniz. Örnek olması için bir adet de fatura iptal edelim. Faturamız başarıyla iptal edildi. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.